Da alayım. Daha sonrasında zaten ben hem size hem Ahmet Bey'e burada Orta Doğu'da bir kaos mu çıkarmak istiyorlar? Buna benzer şeyler sormak istiyorum. O konuda düşüncelerinizi almak istiyorum. Buyurun Ahmet Bey.
Amerika projelerle ilgilendiği zaman, herhangi bir ülke proje bazında ilgilendiği zaman mutlaka orada öncesinde zaten kaos çıkartırlar. Şimdi Filistin'de de gördüğümüz kadarıyla tıpkı geçmişte Amerikalıların Kızılderililere yaptığı gibi Filistinliler de buradan yok etmek istiyorlar. Şimdi burada bence itici güç tabii ki ekonomi, enerji kaynakları çok çok önemli. Koridor savaşları çok çok önemli ama şu andaki İsrail yönetimiyle Amerikan yönetiminde motive edici etkin gücün dini referans olduğunu düşünüyorum. Şimdi dikkat ederseniz Amerika'da evangelistler Beyaz Saray'da çok daha büyük bir hakimiyet kurdular. Evangelistlerle Siyonistlerin çok ortak bir ajandası var ve o kadar güçlü, fanatik inanıyorlar ki Savunma Bakanı bütün Müslümanları öldürün diyecek kadar o kadar fanatik bir evangelist Hristiyanlardan bahsediyoruz ve çok ortak bir ajandaya sahipler. Dolayısıyla bu ekonomik savaşları, koridor savaşlarıyla bu dini referansı ortak bir ajanda içerisinde yürütmeye çalışıyorlar. Ben Türkiye'nin 10 yıl önce de söyledim, yine sizin programınızda ve belki bundan çok daha uzun yıllar önce dile getirdim. Türkiye müdahalelerde çok geç kaldı. Bugün geç kaldığı gibi geçmişte de çok geç kaldığını düşünüyorum. Tabii ki dış etkenler var, iç etkenler var ama ne olursa olsun Türkiye müdahalelerde büyük güçler oraya çok fazla dahil olmadan, müdahil olmadan o DAEŞ'le mücadele sürecinde Türkiye'nin çok daha farklı projeleri uygulama imkanı vardı. Terörü bertaraf etme anlamında. Ama Türkiye o konularda geç kaldı. Tabii birçok etkenler var bununla ilgili. Şimdi bu ortak ajanda, Evangelist Hristiyanlarla Siyonistlerin ortak ajandası belli. Orta Doğu'da belli ki sınırları yeniden çizmeye çalışacaklar ve bu çizilen sınırlar içerisinde Condoleezza Rice'ın da ifade ettiği gibi Orta Doğu'da 22 ülkenin sınırları değişecek dedikleri o projenin ben halen devam ettiğini düşünüyorum. Uygulama aşamasında olduğunu düşünüyorum.
Netanyahu diyor zaten haritalar değişecek diyor.
Haritalar değişecek diye bugün de güncel bir şekilde açık açık ve net bir şekilde bunu da söylediler.
Daha dün söyledi. Evet.
Bu şu demek, aynı zamanda da Orta Doğu'da büyük kaoslar bizi bekliyor. Aslında sadece Orta Doğu demek de yanlış. İsrail geçmişte sadece yerel bir tehdit unsuruydu o bölge için. Sonrasında bölgesel bir barış, dünya barışına bölgesel bir tehdit haline geldi. Ama şimdi baktığımız zaman da dünya barışına en büyük tehdit olan ülkelerden birisi haline geldi. Dünya barışını tehdit ediyor bugün İsrail ne yazık ki. Bu anlamda baktığımızda Türkiye'nin dışarıdan enjekte edilmeye çalışılan politikalara bakmaksızın kendi bağımsız politikaları mutlaka geliştirmesi gerekir diye düşünüyorum.
Amerika'nın ne dediğine bakmaksızın Suriye'de 911 kilometre sınırı bulunan bir ülke olarak uluslararası her türlü meşru haklara sahibiz. Çünkü sonuç itibariyle baktığımızda bizim güvenliğimizi tehdit eden bir terör örgütü var Amerika'nın korumasında. Ama Suriye yönetimiyle birlikte, ama Türkiye bağımsız olarak elini çabuk tutarak burada mutlaka bertaraf etmeli bu süreci. Eğer bertaraf etmezse israil, Amerika veya diğer güçler, Fransa biliyorsunuz oraya yerleşmeye çalışıyor. İngiltere yıllar sonra Irak'a dönüyor, Irak'ta üs kurmaya başladı. O bölgeyle ilgili belli ki projeleri hızlandıracaklar ve Türkiye bu konuda elini çabuk tutmalı. Kendi rollerini, kendi projelerini sahaya bir an evvel uygulamaya çalışmalı. Bu dini referans dediğim Armageddon Savaşı'na adım adım yaklaşılıyor diye düşünüyorum. Çünkü evangelistlerle Siyonistlerin ortak ajandasında bu bölgede, Urfa'ya kadar olan bu bölgede kutsal ilan edilmiş topraklara ben yaklaşmaya çalıştıklarını, bu konuyla ilgili projeyi yürüttüklerini ve buna da bir hız vereceklerini düşünüyorum şu andaki uygulamalar noktasında. Dolayısıyla bugün baktığımızda o bölgeyle ilgili Türkiye'nin tasarrufları sadece bu anlamda kalmamalı, kendi girişimler olarak kalmamalı diye düşünüyorum. Gerekirse ortak bir takım ülkelerle, Irak'la şu an bir takım yakınlaşmalar yapıldı. Suriye yönetimiyle yeni yapıldı. Ürdün'le var ama bunlar yetmez. Çok daha güçlü birliklere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum o bölgeyle ilgili. Sadece bölgeyle ilgili değil, bakın Türkiye'nin ve hatta dünyanın İspanya gibi böyle erdemli bir takım ülkelerin bir araya gelmesi gerektiği kanaatini düşünüyorum. Çünkü artık uluslararası kuruluşlar işlevini yitirmeye başladı. Daha farklı yapılanmalara, oluşumlara, özel oluşumlara, bağlantısız ve bağımsız birlikteliklere, ülkelerle birlikte hareket etmeye ihtiyaç var düşünüyorum. Türkiye ittifakları genişletmelidir diye düşünüyorum.
Peki. Paşama ben buradan Ahmet Bey'in bu açıklamasından bir noktadan gelerek şunu sormak istiyorum. Paşam, tabii hepimiz biliyoruz ki strateji çok önemli bir kavram. Ve yine bize öğretildiği kadarıyla, tabii size de bize de stratejide yapılan hatalar sahadaki taktik hatalarla düzeltilemez. Bunu da biliyoruz. Bu ışık altında baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri ve israil Orta Doğu'da devlet otoritelerinin ortadan kalktığı bir kaos mu istiyor? Çünkü hepimiz biliyoruz ki Filistinlilerin Gazze'den sürülmeleri çok büyük kaosa sebep olur. Bu bir gerçek. Hemen devamında şunu söylemek istiyorum. Buradan cevaplarınızı almak istiyorum. Dışişleri Bakanı Fidan Gazze'den çıkarılma işini doğru bulmuyoruz, karşı çıkacağız dedi. Türkiye buna nasıl karşı çıkar?
Bu bölge yeni bir Sykes-Picot'a mı götürülüyor? Ortadoğu yeni bir Sykes-Picot mu yaşayacak? Buna güçleri yeter mi paşam? Çünkü bir de şu var, Trump'ın hükümetinde hep tüccarların ağırlıkta olduğunu düşünürsek böyle de bir soru işareti ortaya çıkıyor.
Hem tüccar hem de evangelistler var.
Evangelist tüccarlar. Tabii burada Golani, daha doğrusu Ahmed El-Şara dün Türkiye'deydi. Mutlaka onunla da konuşulmuştur. Şimdi şöyle iddialar da var. Deniliyor ki efendim işte Şara ile ortak bir harekatla en azından eğer PKK-PYD Suriye hükümetine tabi olmazsa ortak harekatla PKK-PYD terör örgütünü sönümlendirmek en azından. Bu konuda da bunu yapabilecek güçleri var mı Golani'nin ve etrafındaki yapıların? Burada Türk Hava Kuvvetleri'nin hava desteği vermesinden bile bahsedildi ki siz bir hava pilot tümgeneral olarak bu konuda mutlaka çok önemli şeyler söyleyeceksinizdir. Çünkü orada nasıl bir hava desteği verilir, nasıl yapılır falan. O da benim çok böyle kafamda soru işareti. Çünkü orada çok önemli bir faktör var: Amerika Birleşik Devletleri. Bu ifade ettiğim tabloyu bize biraz açıp analiz eder misiniz? Buyurun lütfen.
Suriye <clears throat> Suriye İç Savaşı 2011'de başladığında Ürdün sınırına yakın olan Dera bölgesinde başladı. Dera bölgesinde başlamasının nedeni en hassas sınır olması nedeniyle en kolay yerde bir şekilde bir ateşi başlatacaklardı.
Koordinatları veren Amerika.
Dolayısıyla zaten daha sonra da Altanf denen yine Irak, Ürdün sınırına, Suriye sınırına olan bölgede de kendisine bir üs kurarak özel kuvvetler ekibiyle beraber de bu sefer başka bir muhalif grubu orada eğitti. Yani sadece kuzeyde veya Suriye içerisinde değil, Suriye'nin diğer sınır bölgelerinde de, hassas yerlerinde de sınırda bir şekilde mevcut rejimin güvenliğini sarsmaya yönelik çalışmalar yaptı. Can alıcı noktası şuydu. IŞİD'le mücadele adı altında, bakın NATO yok. NATO resmi olarak IŞİD'le mücadele etmiyor. Ama NATO'ya üye o zaman 30 ülkenin, daha sonra Türkiye 2015 yılında o projeden kendi güvenliği nedeniyle ayrıldı ama 30 ülkenin 29'u IŞİD'le mücadele adı altında Amerika Birleşik Devletleri'nin önderliğinde Suriye'nin